Yapmalıyız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün elimize Lenco marka, Lenco MES-202 marka.
Benim için. Çünkü hep sıkılıyorum ya. Hep telefon telefon diyor. O yüzden babam bana bir televizyon yapacak araba için.
Evet. Yasemin'e bir tane
Abone olun, tamam mı? Ne, bunu ciddi söylüyorum.
<laughs> abone olalım. Çak. Aferin en güzel kızıma. Şimdi şu şekilde görünen ekranlarımız var. Ali abimize teşekkür ediyoruz.
Kumandası var.
Şimdi bunları Yasemin için arabamıza monte edeceğiz. Hep beraber nasıl monte edildiğini ve nasıl çalıştığını göstereceğim sizlere.
Ama gelir.
Bu evet açılıyor.
Boşalıyor değil mi?
Şuradan açılıp gösterebiliriz. Şurada CD koyma yeri var.
Harika CD var.
İstediğimiz CD koyabiliriz. DVD çalıştırıyor.
Çok CD'ler var bende bak.
MP3. Burada bir sürü CD'lerimiz var. Hepsini çalıştırıyor. Şimdi hep beraber ilk önce bir montajımızı yapalım.
Çok kolay takma ya. Onu sadece
Takması çok kolay mı? Evet. Şöyle yapışkanlı şeyleri var arkasında. Onları ilk önce oraya takıp başlayalım Yasemin.
sadece buraya takıyoruz ve bitti. Tamam.
Şuradan şuraya takalım. Şöyle arkadan.
Ama sen hiç yaslanmıyor musun? Ama
Şöyle yapıp böyle arkasından bir tur attırırsak belki daha şey olabilir. Azıcık yukarı kaldırır mısın? İşte böyle. Aferin. Bırak bakayım şimdi.
şimdi çalıştıralım.
Şimdi henüz çalıştırmayacağız. Bir dakika hemen buradan gösterelim.
Neden?
Azıcık çekil. Evet. İşte böyle. Birincisini böyle koyduk. Şimdi ikincisini de alalım.
Sadece benim için mi ya?
Bir dakika. İkinci ekranda burada. Şu şekilde gösteriyorum.
Çok daha parlak.
Evet. Bunu da buraya takalım. Bir dakika Yasemin.
Kumandayı arıyorum ama.
Henüz değil. Çalıştıralım ondan sonra. Bunu da buraya takacağız.
Ha, şurada. Bu da onun kumandası, böyle biliyorsunuz işte.
Şu şekilde.
Böyle 1, 1, 2, 3, 4, 5 sayabiliyorsunuz biliyorum.
Nasıl çalıştığını biliyorlar mı?
Ve bu düğme mute. Evet, bu aşılma düğmesi belki, ya da bu ya da bu. Bilmiyorum işte.
Evet. Bu şekilde yerlerini yerleştirdik. Şu şekilde görünüyor. Azıcık çekilir misin Yasemin?
Tamam.
Şu şekilde koltuklarımızın arkasına yerleştirdik. Şimdi elektrik bağlantısını yapacağız. Elektrik bağlantısı da sadece şeyle çalışıyor.
Tamam, pilleri
Çakmak
çakmak çakacağım.
kablosuyla çalışıyor.
Ama burada priz için bir şey yok, bir yer yok ki.
Yok, bunda şey var zaten, çalışıyor bu.
Ama çalıştırdım hangi düğme.
Bir dakika bekleyelim. Şimdi buradan arabadan inip şey koyar mısın Yasemin? Şunu oraya takar mısın?
Tamam.
Oraya takmamız lazım ilk önce bunu.
Bir dakika geliyorum, tamam mı?
Sen buradasın zaten, hadi ileri git. Hı.
Aynen dediğim gibi bir dakika ve geri geldi.
Kablomuzu çakmaklığımıza taktık. Şu şekilde. Şurada. Ana ekranımız bu. Ana ekranımıza da yerine takıyoruz. Yasemin, tutar mısın ekranı?
Ama tamam.
Çalıştı. Ekranımız şu an şu şekilde görünüyor.
Şimdi bir CD koyalım. Ben Rapunzel.
Hangisini, Rapunzel mi koyacaksın? Şimdi ikinci ekranımızın da buradan buraya da şimdi bağlantımızı yapacağız. Bağlantı yapmak için de bu kablomuzu kullanıyoruz. Ekranlarımızı birbirine bağladık şu şekilde. Şu anda buna güç gelmiyor. Güç gelmesi için de oradan elektriğimizi alıp bunu da koyacağız.
İzlemek istiyorum ya.
Ana ekrana değil, buraya takılması gerekiyormuş. Şu şekilde buradan ana ekrana değil, buradan çıkış yapacağız. Sonra ikinci kablomuzu da buraya takıyoruz. Buradan CD'mizi taktığımız ekrana gücü veriyoruz. Şu anda iki ekranda çalıştı. Gördüğünüz gibi. Burada da çalıştı. Burada da çalıştı. Şimdi burada CD'mizi nasıl değiştirdiğimizi göstereceğim. Şu şekilde alttan ekranımızı açıyoruz. Ekranımız burada. CD'mizi alıyoruz. Öteki CD'mizi takıyoruz. Sonra ekranımızı tekrar kapatıyoruz. Ve bekliyoruz. Şimdi burada CD'miz yükleniyor. Diğer ekranımız da çalışıyor. Şu şekilde kabloları topladık. Uzun yolculuklarda kablolar biraz şey görünüyor tabii ki. Böyle içeriden yapılmadığı için böyle pis görünüyor ama uzun yolculuklarda kullanılıp sonra normal kullanımlarda dışarı alınabilir ekranlarımız çıkıyor zaten.
Hı.
CD'miz yükleniyor. Biraz zaman alıyor. Kumandamızı verir misin Yasemin?
Başladı.
Evet, şu anda başlamak üzere.
Türkçe, Türkçe, Türkçe burası.
Burada dil seçeneklerinden Türkçe var. Burada dil seçeneğinden Yasemin Türkçe istedi.
Evet. Şimdi beklemeliyiz.
Evet. Şu şekilde öteki ekranımız da çalışıyor.
Başlayalım, başlayalım.
Biraz. Evet, bağlantılarımızı yaptık. CD'de bir problem yaşadığım için tekrar kapatıp açmak zorunda kaldım. Kablolarımızı bu şekilde çakmaklığımızdan aldık. Buradan ekranımıza gücümüzü verdik. Diğer ekrana gücü verebilmek için bağlantı kablomuzu kullandık. Ekrandaki görüntüyü alabilmek için bu ekrandan öteki ekrana görüntüyü bu şekilde verdik. Şu şekilde çalışıyor. Kumandası da bu şekilde. Buradan durdurup tekrar başlatabiliyoruz. Sesini açabiliyoruz. Kapatabiliyoruz. Uzun yolculuklarda gayet güzel iş görecek bir cihaz. Bunlarla alakalı sorularınız olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.